Meşgul müydün?
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Tofaş oyunu gibi bir şey oynayacağız. Daha çok daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kulaklığı değiştirdim de arkadaşlar, özür dilerim. Evet, şimdi garajımıza girelim. Şimdi ilk önce ne yapabiliriz?
İki gün sonra alıcıyla birlikte çalıştığı ekstern veya peşin bir çek verecekler.
Hmm,
Tabloları inceleyip fiyat verecekler.
plaka
Fiyatı kabul ederseniz imza atmanız kafi. İmza işlemleri tamamlandıktan sonra size bir çek verecekler. Tablolar da alıcıya ulaştıktan sonra ben sizden çeki alacağım, bankaya yatıracağım.
Demir Atay, okey.
Daha sonra gider Beyza Hanım'a yaptıracağım. Bu kadar.
Demir Atay, evet.
Yani bu kadar kısa parayla bir gelin için teşekkür ederim.
Şimdi geri gelelim.
Ya rica ederim, önemli. Ha Candan Hanım.
Hmm, ben bunun rengini değiştireceğim de renkli nerede bu?
Bu emlakçı var değil mi? Hala satmakta karar
Oh, renk.
Siz o ev biraz zor satılır demiştiniz, değil mi?
Şimdi
Evet, kolay değil oranın satılması.
siyah.
Ben şahsen bugün geçici olarak oraya taşınacağım.
Evet.
Ee, ama siz satış işlemlerini hemen başlatabilirsiniz.
Siyah alalım.
Tamam o zaman, anlaştık. Tamam, teşekkür ederim. İyi günler.
Camlar böyle kopkara olsun. Evet. Sonra teker. Evet, güzel. Rüzgarlık.
Vay be.
Beş nasılmış?
Helal olsun. Nerede öğrendin böyle yapmayı?
Kaç para? otuz beş, tamam.
Nasıl evde? Evde izin veriyor mu ocağı falan kullanmaya?
Çıkartma.
Oğlum izin veriyoruz ya.
Şu güzel duruyor.
Adam ufacık çocuk lan sonuçta. Ne ufacık çocuk ya? seksen yaşında adama yer misin? Sen böyle çocuk görüntüsüne bakma.
Yok ya, bu değil. Bu güzel durmuyor.
Yer lan.
Çıkartma. Şu daha iyi. Şimdi çıkartma yaptık. Arka yazı.
Özgür nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Şaka yaptık. Nereye gidiyorsun be?
Ormana gireceğim. Dişlerimi fırçalayacağım, saçımı tarayacağım. Benim daha bir sürü işim gücüm var. Sizin gibi değilim ben. Okula gideceğim ben.
Vay yavrum vay vay vay.
Evet.
Kızın yumurtasını yemiyorsun değil mi? Ye ye. Oğlum vallahi bu çocuk mocuk değil lan.
Işıklar.
Yer güzel <laughs> Ulan ne adamsın lan Demir ya. Oğlum komik değil de ben sana bir şey söyleyeceğim. Hı. Oğlum çok büyük bir iş var lan. İş. Aynen. Yani sen dünden sonra bana hala iş diyebiliyorsun öyle mi? Oğlum dur bir delirme ya. Allah Allah. Oğlum büyük iş var diyorum.
Fatih bunu yemiyorsun.
Daha dün akşam benim de haberim oldu. Lan dün gece neyin nereden haberin oldu?
Tam bitti.
Nerede haberin oldu? Lan aşk olsun lan. Oğlum benim nasıl bir haber almam senin haberin yok mu? Ha? Şimdi babanın ananın da haberi gelmez mi?
Tamam. Şimdi Hadi. Hayır. Yarış pisti rampa. Serbest. O karakter. Bence bu. Zenginiz biraz. Oh my god guys. Evet, daha çok gelsin istiyorsanız bu video toplam hmm, iki like geçsin. Oo. Bir de bir dakika dur dur dur. Şunu geri alır mısın? Aa, fıstık gibi araba ya. Şimdi bir de içinden bakalım. Oo, önü açabiliyoruz. Vay şekle bak. Yine arabadan. Önünü aç. Bir de arkasını aç. Arabadan in. Arabaya bakabilir miyim? Bam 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 bam. Aşkı motorunu da düzelt. Hadi bebeğim. Sürelim. Akşam olsun da arabayı kızatalım. Aa. Şöyle dönebilir miyiz? Hmm. Ne oluyor lan? Anne sürtüksünü. Anne Allah. İlla trafik kazası. Hadi ama hadi hadi hadi. Bam. Ben de buradan giderim. Bas. Bakalım kaç gideceğiz. Altta yazıyor zaten. Ama önüme araba çekti. Bam. Yani korna çalıyorum ya. Haritada yok. Şunu şuradan bir basalım. Paparazzi yap. Ben geçeyim. Evet. Vampa. Hadi bebeğim, bas gaza bebeğim, bas gaza. Kim tutar seni lan? Bam. Ne yaptım ama ne? Demek ki duvar çarpınca yanıyormuş. Bam. Bastım. Tokyo.
What the fuck but ya? No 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 no. Lan tamam arkadaş. Ne yapalım başka? Hmm. Garaja gir. Ben şeyi çok sevmedim ya. Her şey çok iyi. Hmm. Çıkartmalar. Hmm. Ototü. Olmazsa olmaz. Işıklar tamam. Kamper iyi. Teker aynen. Teker en... Bu ne lan? Ne aldım ben? Şuna bakayım. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Bence sekiz iyi ya. sekiz aldım, dört bin T L. Hadi. dört bin T L ne alabilirim? Parayı full bitireceğim. Renk renk alabilirim. Renk alamıyorum. O zaman ben cam. Abi, cam nerede? Ben de şu mavi daha iyi aldım. iki bin T L bir tane daha alamıyoruz. Hmm. Sen gel. Şu an parayı bitirdim. Bu ne? on beş bin T L. on bin, on beş bin, yirmi bin. Her gün gel.
Şoförlüğümüz eksikti zaten.
Hırsızlıktan
Bana bak güzel. Ya ne kadar ayıp. Biz hırsız falan değiliz diyorum sana ya. Bak mis gibi altın bileziğimiz var diyorum.
Kızlar kızlar bileziği.
O anlamda değil, iş anlamında söylüyorum. Bak mesela babana ben taktım bileziğini. Bana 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 ben takacağım şimdi daha.
Huh, park. Bam. Stop. bin T L.
Tatlım.
İkiye geçtik.
Aslı. Teyzem bana her gün on lira veriyordu.
Yok. on lirayı ne yapacağım kız, bacak kadar boyun var.
Bam. No no no. Ha illa tam park edeceğiz. Ya. Of. Ne yapacağız başka? Hmm.
Toplama ne? O ne lan? Toplama ne? Söylediğim gibi diğerlerini yapmamı istiyorsanız bu video iki like'a geçsin. Ne topluyorum? Ben bunları topladıkça para mı kazan? Nereye? Nereye? Gözükmüyor ki. Dön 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 dön. Bam. bin iki yüz mü? Continue. Korage, korage.
Olsaydı o dengeli. Benim annem her gün bakıyor. Bence havalı atıyorsun. Baban yok. Adı da Demir Göksu. Nereye hiç gelmedi Tofaş?
Bam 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 bam. Dirit. Derlenme. Lütfen. Bu kadar mı? Basarız baba. İnşallah daha daha para. Oo, bin üç yüz de lan. Allah. Tamam arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Bir de bildirimleri açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz. Söylediğim gibi daha çok gelmesini istiyorsanız bu video iki like gelsin. Yaparsınız siz. Görüşürüz. Bay bay.